Merhaba değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere değişik pilav tarifleri arayanlar için mantarlı, yeni baharlı pirinç pilavı tarifimiz var. Hemen tarifimize başlayalım. iki su bardağı pilavlık pirincimizi derin bir kasenin içerisine alıyorum ve üzerine sıcak su koyuyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra yarım yemek kaşığı tuz ilave ettim. Yaklaşık on beş yirmi dakika o şekilde bekletiyorum. üç yüz gram mantarımız var. Tabii onları nemli bir bezle öncelikle siliyoruz. Sonra videoda gördüğünüz gibi mantarlarımızı doğrayıp hazırlayalım. Gerçekten güzel, lezzetli bir tarif. Ee, yani sebze yemeklerinin yanında sunabileceğiniz, e, ve övgü kazanabileceğiniz bir tarif. Mantarlı pilav tarifimiz. Gördüğünüz gibi mantarlarımızı doğradık, hazırladık. Hemen tavamın içerisine şöyle iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağını aldıktan sonra yağım tamamen kızması gerekiyor. Yağımız tamamen kızdıktan sonra harlı ateşte mantarlarımızı karamelize edene kadar pişirmeye devam edelim. Ara ara karıştırarak tavamızı ileri geri sallayarak mantarlarımızı çok güzel bir karamelize ediyoruz ki daha lezzetli olsun, mantarın tadı, kokusu pilavımıza çıksın. Gördüğünüz gibi mantarlarımızı pişirdik. Şimdi pilavımızı hazırlamaya başlayalım. Tenceremin içerisine yarım çay bardağı zeytinyağını aldım. Üzerine ıslattığımız ve çok iyi akan suda yıkadığımız, elimizi vurmadan yıkadığımız pirincimizi koyuyorum ve kavurmaya başlıyorum. Pirinçlerimiz tamamen şeffaf, şeffaflana kadar pirinçlerimizi kavuralım bu şekilde. Ee, göreceksiniz hani tane tane olacak artık, o yapışkanlığı kalmaması lazım pirincimizi kavururken. Ocağımızın başından tabii ayrılmıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda hala pirinçlerimiz birbirini tutuyor. Sonra ne yaptık? Hemen o hazırladığımız mantarlarımızı pirincimizin üzerine koyuyorum. Ve üç su bardağı sıcak su ilave ediyorum bu esnada. İsterseniz yeni bahar da kullanmayabilirsiniz. Karabiber de kullanmayabilirsiniz. Sade bu şekilde de pişirebilirsiniz. Ama benim değişiklik olsun, daha lezzetli olsun diye yeni bahar ve karabiber kullandım. Üzerine suyunu verdikten sonra hemen bir tatlı kaşığı yeni baharımız, Yarım tatlı kaşığı karabiberimizi ve tuzunu da verdikten sonra bir tatlı kaşığı tereyağını da koyuyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra hemen tenceremin ağzını kapatıyorum ve ocağımın altını yarım alıyorum. Bu şekilde pirinçlerimiz tamamen suyunu çekene kadar pişirmeye devam edelim. Gördüğünüz gibi suyunu çekti. Şöyle bir karıştırıyorum. Sonra ağzını kağıt havluyla kapatabilirsiniz. Demlenmeye bırakıyorum. Demlenen pilavımızı hemen şöyle de göstermek istiyorum. Nasıl güzel olduğunu, tane tane olduğunu hemencek servis tabağımın içerisine alıyorum. Ve maydanozla süslemesini yapıyorum. Evet değerli takipçi, takipçilerimiz, yapacak olanlara şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Eğer siz de benim videolarımdan haber almak isterseniz bildirim zilini açmanız, beğeni butonuna basıp kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.